Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Pocket Edition'da Too Many Items modunu göreceğiz. Ve şöyle söyleyeyim, son versiyonlarından göreceğiz. Yani sıfır on üç versiyonlarını göreceğiz. Ee, o yüzden hani e, bilginiz olsun, hani sıfır on iki gibi versiyonları, çünkü e, gerçekten çok büyük tepki veriyorsunuz. Onlar eski olduğu için. Ama şu an e, içiniz rahat olsun, son versiyonlarda arkadaşlar sıfır on üç versiyonları için gösteriyorum bunu. Too Many Items modu. Ee, nasıl kuruluyor onu bir göstereyim. Ee, daha doğrusu anlatayım, hani tam olarak tam, tam anlamıyla yani göstermeyeceğim ama aşağıda linkler var. Too Many Items modunun linki aşağıda. Ee, uyumlu BlockLauncher'ın linki e, ve ona tekrar uyumlu olan Minecraft Pocket Edition'ın e, linki sıfır on üç bir olarak e, aşağıda mevcut. Yani üç tane link var aşağıda. Birisi mod, birisi Minecraft Pocket Edition'ın kendisi, birisi de ona uyumlu olan BlockLauncher Pro. Ee, burada da zaten ikisini görüyorsunuz arkadaşlar. Hem Pocket Edition'ı hem de e, BlockLauncher e, Pro'yu şurada görüyorsunuz. Ee, bunu normal kuruyoruz gene, şu Minecraft Pocket Edition'ı aşağıdaki linkten indirdiğiniz Pocket Edition'ı kuruyorsunuz. Bu kadar yani, bunu sadece kuruyorsunuz. Daha sonra BlockLauncher Pro'yu kuruyorsunuz e, ve mod da zaten indiriyorsunuz. E, BlockLauncher Pro'yu kurduktan sonra Minecraft Pocket Edition'ı hiç ellemiyorsunuz. Direkt Block Launcher'dan oyuna giriyorsunuz böyle bu şekilde arkadaşlar. E, BlockLauncher açılınca, pardon yanlış girdim. BlockLauncher açılınca şurada üstte Minecraft'ın e, A'sının üstünde olması lazım. Hani e, Minecraft'ın bakın şurada A'sının üstünde bir e, şey işareti var. İngiliz anahtarı işareti var. Buraya tıkladığınızda burada e, hani bir menü çıkıyor tekrar. Hani bunu zaten hep <laughs> söylüyorum, gösteriyorum. Menüyü biliyorsunuz. Burada e, Launcher Options var. İlk önce buraya girin e, ve burada e, şunların işaretli olduğundan emin olun. Yani e, Enable e, Enable ya da e, Mod Pocket Edition Script Support, yani şunun e, açık olduğundan emin olun. E, scriptleri desteklediğinden emin olun yani. Şu üstteki iki tanesi de e, açık olsun, ne olur ne olmaz. Yani bu üçü böyle on şeklinde olsun. E, daha sonra geri geliyoruz ve tekrar İngiliz anahtarı simgesine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada yine menü açılıyor ve Manage Mod P E Scripts diyorsunuz. Yani ikinciye tıklıyorsunuz ve burada arkadaşlar boş bir ekran çıkıyor. Ee, normalde burada scriptlerin olması lazım. Yani J S dosyalarının olması lazım. Olmadığı için buradan import diyoruz ve telefonun içinden alacağımız için local diyoruz. Yani yerelden alıyoruz. Ee, buna bastıktan sonra buradan buluyoruz dosyamızı. Siz R A R olarak veya zip olarak indireceksiniz. İçinden çıkarın arkadaşlar. Yoksa hani, e, burada, e, bu program, yani BlockLauncher zipleri, e, R A R'ları hani görmeyebilir. E, hani klasörün içinde göstermeniz lazım. Yani şöyle bakın, benim çıkardığım gibi Too Many Items sıfır on üç diye klasörü olarak içinden çıkarmanız lazım. Zaten onu yaparsınız. Ee, o sizin telefonunuzla ilgili bir özellik. Hani oradan direkt çıkartıyorsunuz falan. Ee, çıkartma işlemini yaparsınız yani R A R'dan veya zip'ten. Ee, bu klasör olarak çıkardıktan sonra klasörün içinde Too Many Items sıfır on üç J S var. Bunu da, e, aynı şekilde programdan bu şekilde işte seçiyorsunuz ve buraya geliyor kısacası.
E, buraya geldikten sonra disable olabilir. Buna dikkat edin. E, bakın ben de şu an enable, o yüzden e, disable yapmıyorum. İstiyorsanız bir şöyle de göstereyim. Siz de bu şekilde olabilir yani. E, buna tıklayıp enable yapmanız yetiyor. E, ve şu an aktif oluyor bu. E, daha sonra geri geliyorsunuz ve e, herhangi bir dünyaya giriyorsunuz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ve zaten sağ altta e, M işaretini <laughs> görüyorsunuz. E, bu team, Too Many Items modunun e, işareti. Buraya tıkladığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar oyundan hani e, daha detaylı bir şekilde, yani oyunun gerçeğinden daha detaylı bir şekilde ayırmış burada. E, yani bloklarımızı, itemlarımızı gördüğünüz gibi yemekler diye ayrı ayırmış. Ondan sonra redstone bölgesi diye ayrı ayırmış. E, savaş için, yani e, savaşmak için olan aletleri ayrı ayırmış. Daha sonra büyü için, iksir için olanları ayrı bir şekilde ayırmış. E, build için olanları bu şekilde ayrı ayırmış. Hani e, bu şekilde blokları, itemları ayırması çok güzel gerçekten. E, buradan hani istediğinizi bulamadınız, tamam mı? Hani buradan istediğiniz şeyi bulamıyorsunuz. İtemin I D'sini bilmeniz yetiyor yani. Ondan sonra e, custom'a basıyorsunuz ve buradan o bildiğiniz itemin I D'sini buraya yazıyorsunuz. Mesela bir neydi? Bir stone olması lazım. İşlenmemiş taş olması lazım bir. E, mesela ileri dedim. E, dur pardon. Şöyle şuraya heh, bir yaptım. Bitti dedim buraya. E, kaç tane alacağımı buradan seçiyorum. Eğer hani E, full altmış dört tane almak istiyorsam zaten full stack yaparsam buradan altmış dördü direkt işaretliyor. Hiç uğraşmanıza gerek kalmıyor. Add dediğimde gördüğünüz gibi elim hangi slottaysa oraya altmış dört taşım geliyor. Evet, bir harbiden şeyin e, I D'siymiş. İşlenmemiş taşın I D'siymiş. Yani buradan gördüğünüz gibi şuradan, yani sağ menüden bulamıyorsanız en aşağıdan custom'a gelip item I D'siyle de bulabiliyorsunuz. Ee, buradan hani zamanı ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar bu mod sayesinde. E, herhangi bir, yani kısaca şöyle açıklayayım. E, blokları, itemleri hani sahip oluyorsunuz çoğuna. E, hiçbir şekilde e, game moda falan geçmeden, oradan komut momut modu indirmeden direkt istediğinize sahip oluyorsunuz. E, daha sonra sabahı geceyi bu şekilde buradan ayarlıyorsunuz e, oyunda. Daha sonra oyun modunuzu değiştirebiliyorsunuz. E, yani game modunuzu değiştirebiliyorsunuz. Survival veya Creative'e geçebiliyorsunuz e, şuradan. Ee, daha sonra da arkadaşlar çok güzel bir özellik, moblara oturabiliyorsunuz. Yani e, mobları sürebiliyorsunuz, bazı hayvanları ve arkadaşlar kendinize heal falan da basabiliyorsunuz. Bu şekilde Too Many Items'ın gerçekten e, güzel bir özelliği var. Bir de arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam fly açıyorduk. Aynen, fly açabiliyorsunuz buradan. E, dur bakayım açıldı mı? Evet, gördüğünüz gibi fly da bu şekilde buradan açabiliyorsunuz. E, Too Many Items bu şekilde ve e, son versiyon e, sıfır on üç sıfır, sıfır on üç bir e, gibi versiyonlarda çalışıyor. E, bu yüzden aşağıdan indirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. E, bugünlük de bu kadar. Yani e, bu bölümlük bu kadar daha doğrusu. E, bir sonraki Minecraft Pocket Edition videolarına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.